Ama yapmaz çünkü o beni seviyor. <laughs> Ben de onu birazcık aşığım. Ama şimdi biz bugün barıştık diye ben yumuşadım diye düşünüyorsunuz ama doğru düşünüyorsunuz. Bugün sanki lastikçiyim. Sanki lastikçi miymişim gibi beni arıyor, lastiğim patladı. Dedim okey. Dedim peki bana ne? Dedi acil gelmen lazım dedi. Taksi yok dedi. Lastikçi bulamıyorum, ortada kaldım. E dedim neyse gideyim, ne yapayım yani, yazıktır. Gittim sonra yine bir şey yapmadım. Öyle oturduk kököz gibi. Lastikçi lastiği taktı. Biz de öyle oturduk yani. Sonra neyse baktım. Ay yok işte seni çok özledim. Çok seviyorum bilmem ne. E dedim tamam düşüneceğim bu konuyu dedim. Dedim bekle dedim. Prim yapalım biraz dedim. Çünkü şarkım çıkmış ya. Dedim bekle birkaç güne barışırız. Şimdi stop dedim.